Merhaba arkadaşlar. Oda düzeni part 2 yetmedi. Neden? Çünkü yanlışlıkla kapanmış ve ben bunun farkına yeni varıyorum. Bana bir şey demeyin. Bu arada arkadaşlar ben burayı tamamen bitirdim. Özellikle şurasına bakar mısınız? Ay çok karanlık ama. Işığım falan yok. Yerde zaten hala maşallah bir sürü eşya var. Şuraya şöyle bir tane şey koydum çekersem. Şimdi ben bu masayı sileceğim. Çünkü iyice bok gibi. Hemen silip geleceğim. Evet. Bunun altında şöyle. Evet arkadaşlar, sonunda alabildim bakın. Alıp geliyorum. Burada. <laughs> Şimdi şöyle bunu Allah. Şöyle şimdi alacağım. Şöyle. Aa, bu ne? Lan. Masamın ne kadar pis olduğunu şu an daha net görüyorum. Oha. Böyle da varmış. Evet arkadaşlar. Burası tamam, ben burayı hemen kurulayacağım. Evet, iki tane peçete aldım. Şu kitabı şuraya. Hepsini yere atıyorum. Her önüme çıkan her kirliliği atıyorum. Sebebi de çoğunlukla tahmin edeceğiniz gibi. Oha lan, hala çıkmış. Böyle dursun. Çok güzel oldu. Şimdi hemen yerden bir bazı şeyleri alacağım. Terlik. Aa, benim unuttuğum şeyler var. Bu. Bunlar. Aa. Aa. Çok kötü oldu. Yapıştırıcı koydum. Neyse zaten süpürecektim. Hemen şunu da yapayım bari. Yaptım. Şöyle koydum. Çok kötü oldu lan. Aa.
Terlikleri hemen alacağım. Ay küpem en sevdiğim hem de. Bunu buraya koyacağım. Bardağı tutsun diye koymuştum. Şöyle şunu da ittirelim. Bu arada bir şey gerçekten çok hayat kurtaran bir şey. Bardağımı koyalım. Tamam ben arkadaşlar burayı falan şuraya attık. Hemen süpürgeye getireceğim ama önce şunu şöyle. Bay bay. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar şimdi o iğrenç sese hazır olun. Şunu da çekeceğim. Oo, burası kaynıyor kaynıyor. Ben burayı süpüreceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bayağı sildim. Şimdi ne alacağım? Bunu bakayım, şey ıslak mı? Kuru. Bunu şimdi ıslatacağız. Aha, happy birthday to you. Bunu şöyle ittireyim. Işığı açalım. Ah, hemen ben bunu arkadaşlar yapacağım. Çok kolay. Evet. Evet, ısladım ve geldim. Şöyle siliyorum. Telefon bir tutamıyorum. Oha. Terliklerimi almadım ben. Terliğimi giyeceğim. Yani giymem gerek. Neden ya soracaksınız. Çünkü yoksa arkadaşlar yani daha hani ıslatamam, yani kirletirim yeri. Öyle anlatayım. Şöyle hemen paspaslamaya başladım. Lan bununla da olmuyor. Daru badu badu badu. Siz öyle bakmayın, ben burada emekliyorum bacı. Anam. Ya burada görseniz arkamı görüyorsunuz zaten. Tamam, şimdi zaten görmüyorsunuz. Ah, bir güzel basbasladım. Var ya, göreceğiniz çok güzel oldu da. Bir bakın. Olmuş lan.
Anam terlik babaannesi. Uya. <laughs> O ne? Yüzümü görenler oldu ya. Langırı langırı. Yüzümü gördüyseniz vallahi neyse bir şey demiyorum. Lütfen etiketlemeyin ya. Allah rızası için. Temizlik yaparken arkadaşlar sizinle çok ilgilenmiyorum. Annem şu an diyecek ah benim güzel kızım maşallah maşallah tütü maazallah. Deli deli naz. Şimdi ben bunu koyacağım. Ling di lang lang ling di lang lang. Arkadaşlar ben buraları zaten paspasladım. Zaten paspaslarken beni zaten gördünüz şişeler. Burada arkadaşlar terlikle gezmem <laughs> gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben hemen bu alanı falan toparlayacağım. Şu an masam size göre çok dağınık geliyor. Diyorsunuz ki maşallah çok dağınık kardeş diyorsunuz. Çünkü yani şimdi çok dağınık olması. Oha. Çok normal bu arada şey dağınık olması acayip normal. Sebebi çünkü arkadaşlar ben burada çünkü zaten şey yapıyorum. Hani düzen yapıyorum ve gerçekten. Bunları şuraya koyalım. Yani bu yüzden yani acayip dağınık olması normal. Mesela halıların olacak şu alan en dağınık alan. Zaten yatağım zaten böyle. Burada bu çamaşırları atayım ben. Tukan falan var mesela. Yani çok eşya var evet arkadaşlar. Sebebi de zaten söylediğim gibi yani yapıyorum ben arkadaşlar. Burayı şu an düzenlediğimden dolayı böyle olmasının acayip normal olduğunu düşünüyorum ben. Şu an doğru attık. Yani çorabıma lütfen bakmayın. 30 numara. <clears throat> Çantamı şöyle koyacağım. Şu an arkadaşlar ben burayı falan. Bu arada ben daha birkaç gün önce bunu yaptım. Koydum dolayı. Bak düşürün olmaz. Şu kablonu şuraya doğru koydum. Kıyafetleri hemen dürüp şeye koyacağım. Arkadaşlar koyup geldim gördüğünüz gibi. Bunun böyle. Yaz aylarında arkadaşlar. Oha. Hiç iş yapmak bu hayatta hiç hoşlanmadığım bir şey. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben burada yatmıyorum. Yeah. Benim yattığım yeri hemen gösteriyorum bu arada. Burada yatıyorum bacım. Ben burada yatıyorum. Oha. Ben burada yatıyorum.
Anam da benim burada yanımda yatıyor. Burada babam yatmıyor. Burada babam burada uyuyakalıyor. Sonra uyandırıyor, lan git diyor. <laughs> Gidiyor. Burada da annemin baş ucu tacı var. Gidelim bu arada. Bu arada boş boş zaman yiyorum. Bunun da farkındayım. Hı. Çorabımızı bir alıp yere şuraya doğru koyalım. Tokan burada buraya sıkıştırmışım. Yine ben saçma saçma bir şeyler yapmışım demek ki. TikTok'a girmişim ve artıya basmışım video atmak yerine. Orada da Ayşe Mahkup çekip hani sana sa na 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 sa na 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 cari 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 falan. Öyle bir şey var, yeni havlu koymuşlar. Neyse bu havluyu da yıkarlar. Sepete koyalım. Şu kaldı, şunu da birazdan dürerim. Evet, oda düzenim bu kadar bir şeydi. Hemen şunu da hemen yerine koyalım. Hokus. Bak, dur bir dakika. Hokus. Bakın. Evet, kayboldu. Pardon. Videoyu durdurup zaten ah, şu fişin alanında şunu takayım. Şeyi takmaya çalışıyorum. Taktım. Telefonu da takalım. O a. Şimdi koyduk. Evet, şimdi halıları sonunda artık koymaya geldi. Ama halılardan önce evet yatağımı yine şu su şişelerini atıyorum. Daha <laughs> az önce de vardı.